yirmi sekizinci uygulamada tepe noktası belli olmayan bir açının açıortayını çizmemiz isteniyor. Bunu yirmi yedinci uygulamadaki yöntemle çizeceğiz yine. Yalnız burada OSnap ve OTrack modlarının açık olmasına dikkat edin. Ayrıca OSnap özelliklerine bakıp burada Endpoint, Intersection, Extension özelliklerinin mutlaka seçili olmasına dikkat edin. Ayrıca işimize yarayan diğer seçenekler de olacaktır. Bunlar da yine işaretli olmalıdır. Yine Circle komutunu kullanacağız. Circle komutunu çalıştırıyoruz. T T R seçeneğini seçeceğiz. Bunun için klavyeden T yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Birinci teğet olacak kenar üzerinde bir yer seçiyoruz. İkinci kenar üzerinde de aynı işlemi yapıyoruz. Çemberin yarıçapı isteniyor. Yarıçap yirmi olsun. Klavyeden yirmi yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu şekilde açının iki kolunu teğet çemberimizi çizdik. Şimdi de bu açının tepe noktasını bulmamız gerekir. Bunun için line komutunu çalıştıralım. Ve birinci açının bir ucuna yaklaşıp endpoint özelliğinin çıkmasını bekliyoruz. Ve imleci hareket ettirip küçük bir artı belirmesini sağlıyoruz ilk başladığımız yerden. Aynı şekilde diğer açının da bir ucuna yaklaşıp aynı işlemi yapıyoruz. Yine artı işareti orada da belirmesi gerekir. Bu şekilde iki tarafta da artı işareti varken yaklaşık tepe noktasına yakın bir yere geldiğimiz zaman kesik noktalar çıkacaktır. İki kesik noktanın kesiştiği yer intersection işaretiyle bu şekilde belirecektir. Bu işaret varken mouse'un sol tuşunu tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda tepe noktasını yakaladık. Bu tepe noktasını çizdiğimiz bu çemberin merkeziyle birleştiriyoruz ve komutu bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi tepe noktası belli olmayan bir açının açıortayını bu şekilde çizmiş olduk. Artık bu çembere ihtiyacımız yok. Erase komutuyla siliyoruz.